C N N Türk on bir otuz bülteniyle karşınızdayız sevgili seyirciler. İstanbul'da sabah saatlerinde başlayan yoğun kar yağışı hayatı olumsuz etkiliyor. İlköğretim okullarıyla liseler bazı üniversitelerde bir gün öğrenime ara verdi. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda birinci seans iptal edildi. Atatürk Havalimanı'nda uçakların iniş ve kalkışları bir süre durduruldu. Kentte etkili olan kar yağışı nedeniyle trafikte yoğun sıkışıklık yaşanıyor. E beş karayolunda trafik tamamıyla durdu. Yüksek bölgelerdeki ana arterlerde de zaman zaman buzlanmalar görülüyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Ulaşım Daire Başkanı Rafet Bozdoğan, İstanbul'da kar yağışının sabah yediden itibaren etkili olduğunu dile getirerek tuzlamalara rağmen bazı bölgelerde buzlanmaların devam ettiğini bildirdi. İstanbul'da şehir hatları işletmesine bağlı bütün vapur seferleri yoğun kar yağışı nedeniyle iptal edildi. İstanbul Deniz Otobüsleri ise Bandırma ve Boğaz seferlerini iptal etti. Diğer seferler ise gecikmeli olarak yapılıyor. Atatürk Havalimanı'nda ise seferler normal olarak gerçekleştiriliyor. Türk Hava Yolları'nda bir iptal şimdilik söz konusu değil. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda birinci seansa iptal edildi. İlköğretim okulları ve liseler İstanbul Valiliği tarafından tatil edildi. Işık, Fatih, Doğuş, Haliç, Kültür, Beykent, Koç, Bilgi, İstanbul Teknik, Yeditepe, Bahçeşehir, Boğaziçi, Maltepe ile Galatasaray Üniversiteleri de bir gün öğrenime ara verdi. İstanbul'da sabah erken saat
Evet, kar yağışı İstanbul'daki üniversitelerin de tatil edilmesine yol açtı sayın seyirciler. Boğaziçi Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Bilgi Üniversitesi, Maltepe Üniversitesi, Işık Üniversitesi, Koç Üniversitesi, Yeditepe Üniversitesi, Galatasaray Üniversitesi, Doğuş Üniversitesi, Kültür Üniversitesi ve Marmara Üniversitesi yetkilileri öğretime bir gün ara verildiğini açıkladılar. Aynı kaynaklar bugün yapılması planlanan sınavların da ertelendiğini e, duyurdular. Sayın seyirciler, kar yağışı
C N N Türk Haber Merkezi'nden iyi akşamlar sayın seyirciler. Türkiye karla örtüldü. Kapanan yollar, aksayan Karadeniz ve hava trafiği, kapanan okullar ve ertelenen sınavlar. Yoğun kar hafta sonunda da Türkiye'nin ilk gündem maddesi oldu. Bültenimize okulların tatil kararıyla başlıyoruz. İstanbul dahil pek çok ilde okullar çeşitli sürelerle tatil edildi, sınavlar ertelendi.
Valiliklerden yapılan açıklamalara göre ilköğretim okulları ve liseler Ordu ve Kastamonu'da üç, Denizli, Kayseri, Düzce, Karabük, Kırıkkale, Samsun, Kırşehir, Çorum, Kocaeli, Sakarya, Kütahya, Nevşehir, Niğde, Bilecik, Tokat, Amasya, Balıkesir ve Yozgat'ta iki, İstanbul, Aksaray, Uşak, Sinop, Konya, Bursa, Burdur, Afyon, Adıyaman, Kars, Malatya ve Karaman'da bir gün tatil edildi. Zonguldak'ta merkezle Ereğli, Devrek, Çaycuma, Alaplı ve Gökçebey ilçe merkezlerine bağlı köylerde ve taşımalı sisteme tabi ilköğretim okullarında ikinci bir emre kadar eğitim öğretime ara verildi. İstanbul'da Sabancı, Işık, Kültür, Maltepe, Fatih, Beykent, Bilgi, Bahçeşehir, Kadir Has, Doğuş, Boğaziçi ve İstanbul Teknik Üniversiteleri pazartesi günü, İstanbul Üniversitesi, Mimar Sinan, Marmara ve Yeditepe Üniversiteleri ise pazartesi ve salı günü tatil edildi. Galatasaray Üniversitesi'nde de bu hafta yapılacak sınavlar ertelendi. Yıldız Teknik, Balıkesir, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi ve Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde de yedi ve sekiz Ocak'taki final sınavları ertelendi. Selçuk Üniversitesi'nde de sınavlara üç gün ara verildi. Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde de sınavlar on dört Ocak bir Şubat tarihleri arasında ertelendi.
Kar tipi ve heyelan.
Ve bültenimizin şu dakikalarında kameralarımızı Habertürk stüdyolarının hemen dışına çeviriyoruz. Ee, karşımda Habertürk muhabirlerinden Bihter Kuzgun ve Habertürk Meteoroloji Mühendisi Yeliz Tütüncü var. Bihter, akşam karanlığı iyice bastırdı gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Ee, ancak e, kar yağışı biraz durmuş durumda, hafiflemiş durumda. Neler söyleyeceksin?
Evet Özge, şu anda kar yağışı durdu. Ee, kar yağmıyor ama gündüz yağan karlar e, oldukça yüksek bir e, kar birikintisi oluşturmuş burada. Ben şöyle yürürsem siz daha rahat görürsünüz. E, şöyle yürüdüğüm zaman ben kara batıyorum, ayaklarım batıyor. Yani yaklaşık on on beş santimlik bir e, kar var burada. Ve biz şu anda bildiğiniz gibi e, sahildeyiz, Ataköy'deyiz. Buna rağmen bu kadar yüksek bir e, kar yoğunluğu var. Yüksek yerler tabii ki daha kötüdür tahmin ediyorum. Ee, şu anda daha çok normale dönmüş gibi görünüyor hava ama çok soğudu. Ee, ve ayaza çekti. Şu anda gerçekten çok üşüyoruz biz dışarıda. Ben hemen meteoroloji mühendisi arkadaşım Yeliz'e dönüyorum ve diyorum ki Yeliz, havalar ne zaman ısınacak artık?
Havalar daha böyle soğuk devam edecek. Özellikle bu geceden bahsedelim öncelikle. E, kar dindi.
Belediye Başkanı Melih Gökçek de fiyatlar konusunda indirimi öncelikle BOTAŞ'ın yapması gerektiğini vurguladı.
Yarın anlaşamazsak. Dilekçemiz hazır. Rekabet Kurulu'na başvuruyoruz. BOTAŞ'ın fiyatlarına müdahale edilmesini ve tedbir konulmasını istiyoruz.
Elverişsiz hava koşulları ve kar yağışı hafta boyunca etkili olacak dedik. Yine yurdun büyük bir bölümü kar yağışı altında olacak. Bütün yurdu etkisi altına alan yoğun kar yağışı karayolu ulaşımında aksamalara yol açıyor. Bazı il ve ilçelerde birçok köy yolu kar yağışı ve tipi yüzünden kapanırken yine bazı il ve ilçelerdeki okullar tatil edildi. İlgililer vatandaşı don olayına karşı uyarıyorlar. Ağır kış şartları özellikle Marmara bölgesinde yaşamı olumsuz yönde etkilerken İstanbul'da okullar bugün tatil.
İstanbul'da ilköğretim okulları ve liseler bugün tatil edildi. İstanbul Teknik, İstanbul Kültür, Işık, Maltepe Bahçeşehir, İstanbul Ticaret, Kadir Has, Doğuş, Beykent ve Fatih Üniversitelerinde bugün, İstanbul, Marmara, Yeditepe ve Mimar Sinan Üniversitelerinde ise bugün ve yarın eğitime ara verildi. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde bugün ve yarın gerçekleştirmesi planlanan yıl içi sınavlarının ertelendiği belirtildi. Galatasaray Üniversitesi'nde de sınavlar bir hafta süreyle ertelendi. Başkent Ankara ve İzmir'de de soğuk hava etkisini sürdürüyor. Ankara'da belediye ekipleri çalışmalarını sürdürürken İzmir'in Kemalpaşa, Kınık, Kiraz, Ödemiş, Beydağ ve Bergama ilçelerinde bugün öğretim yapılamayacak. Ege bölgesinde şiddetli soğuk ve kar bölgedeki bazı okullarda eğitime ara verilmesine yol açtı. Denizli merkez ve bağlı bütün ilçelerde okullar bugün ve yarın tatil edildi. Manisa'da ise Salihli, Alaşehir, Soma, Demirci ve Sarıgöl ilçelerinde bir gün, Kula ilçesinde de iki gün öğretime ara verildi. Balıkesir'in Ayvalık, Gömeç, Burhaniye, Havran ve Edremit ilçeleri dışında kalan ilçelerle merkezde okullar iki gün kapalı kalacak. Amasya, Bolu, Bilecik, Çorum, Kayseri, Kütahya, Tokat ve Yozgat'ın il ve ilçelerindeki ilk ve orta dereceli okullar ağır kış şartları dolayısıyla bugün ve yarın tatil edildi. Kastamonu merkez dahil tüm ilçe ve köylerde ilk ve orta dereceli okullar on Ocak Perşembe gününe kadar üç gün süreyle tatil. Afyon, Aksaray, Bursa, Kırşehir, Kırıkkale ve Samsun, Sinop il merkezi ile bağlı köyleri, Karabük ili ve Safranbolu ilçesi, ayrıca İçel'in Çamlıyayla, Kahramanmaraş'ın Afşin, Karabük'ün Eflani, Konya'nın Merkez Karatay, Selçuklu ve Meram ilçeleriyle bağlı köylerinde ilk ve orta dereceli okullarda bugün öğretime ara veriliyor. Sivas'ta ise merkez ve merkeze bağlı köylerde tüm ilk ve orta dereceli okullar bugün için tatil edilirken Gemerek ve Hafik ilçelerindeki okullarsa bugün ve yarın olmak üzere iki gün süreyle tatil edildi. Eskişehir'de de merkezdeki taşımalı sisteme bağlı köylerde yollar açılıncaya kadar okullar tatil edildi. Konya, Seydişehir, Akseki ve Manavgat bağlantılı Antalya Devlet Karayolu'nun Seydişehir-Akseki arası ulaşıma kapalı. Yetkililer yolun sadece Konya-Seydişehir arasının ulaşıma açık olduğunu belirterek sürücüleri yola çıkmamaları konusunda uyarıyor. Akşehir-Yalvaç Karayolu da yoğun kar yağışı dolayısıyla ulaşıma kapalı bulunuyor.
Anamur'a bağlı Abanoz Yaylası'nda beş kişinin kar dolayısıyla bir yayla evinde mahsur kaldığı bildirildi. Bu arada İnegöl-Domaniç yolu kar yağışı yüzünden ulaşıma kapandı. Bölgedeki bazı köylerle irtibat kesildi. Tokat'ın Başçiftlik Reşadiye ve Başçiftlik Aybastı güzergahları da trafiğe kapalı durumda. Kar kalınlığının ilçe merkezinde bir metreyi bulduğu Başçiftlik'te köylerle bağlantı sağlanamıyor. Elverişsiz hava koşulları Doğu Anadolu bölgesini de etkiliyor. Kara kışıyla bilinen Erzurum'da yağış iki gün aradan sonra yeniden başladı. Kar yağışı nedeniyle Erzurum-Bingöl karayolu da ulaşıma kapandı. Bölgede pek çok köyle bağlantı kesildi. Yağışların iki gün daha etkisini sürdüreceği tahmin ediliyor. Yoğun kar yağışı nedeniyle Bingöl'ün çevre illerle bağlantısı kesilirken kar kalınlığı yüksek kesimlerde bir ila bir buçuk metreye ulaştı. Bingöl, Karlıova, Karlıova Erzurum, Genç Diyarbakır, Bingöl Sancak, Sancak Adaklı, Adaklı Kiğı, Kiğı Yedisu, Yedisu Karlıova, Bingöl Yayladere yolları ulaşıma kapandı. Kar yağışı ve tipi nedeniyle Hakkari Çukurca, Hakkari Yüksekova, Yüksekova Şemdinli Karayolu ulaşıma kapalı bulunuyor. Bu arada meteoroloji yetkililerince bölgedeki kar yağışının devam edeceği belirtilerek vatandaşlar tedbirli olmaları konusunda uyarıldı.
YÖK öğretim elemanlarının ders yükünün tespitinde uyulacak, uyulacak esasları yeniden belirledi. Yeni düzenlemeye göre maaş karşılığı haftalık normal ders yükü öğretim üyeleri için on, öğretim görevlileri ve okutmanlar için on iki saat olacak. Bu normal ders yükünün dışında bir öğretim elemanı gerek kadrosunun bulunduğu gerekse diğer yüksek öğretim kurumlarında güz ve bahar yarı yıllarında mecburi ve isteğe bağlı olarak ek ders ücreti ödenmek kaydıyla ders verebilecek. Bir öğretim elemanının toplam okutabileceği ek ders yükü normal öğretimde en çok yirmi saat, ikinci öğretimde ise on saat olacak. Devlet parasız yatırım
Yoğun kar yağışı üniversitelerdeki eğitimi de etkiledi. Çok sayıda üniversitede eğitime ara verilirken sınavlar da ertelendi. Marmara, İstanbul Üniversitesi, Mimar Sinan, Yeditepe ve Koç Üniversitelerinde eğitime iki gün ara verilirken İstanbul Teknik, Boğaziçi, Bilgi, Haliç, İstanbul Ticaret, İstanbul Kültür, Fatih, Maltepe, Işık, Beykent, Doğuş, Kadir Has ve Sabancı Üniversiteleri ise bugün tatil edildi. Galatasaray, on dokuz Mayıs ve Çankaya Üniversitelerinde sınavlar bir hafta, Boğaziçi, Yıldız Teknik Üniversitesi, Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü, Selçuk, Balıkesir ve Cumhuriyet Üniversitelerinde ise iki gün ertelendi.
Soğuk hava ve kar eğitimi engellemeye devam ediyor. Pek çok ilde ilköğretim okulları ve liseler tatil edildi. Tunceli'de ilköğretim okulları ve liselerde eğitime pazartesi gününe kadar ara verildi. Adana'nın Tufanbeyli, Saimbeyli, Pozantı, Van'ın Başkale ilçesinde üç gün, Samsun'un Asarcık, Kahramanmaraş'ın Pazarcık, Adıyaman'ın Sincik, Karabük'ün Yenice, Konya'nın Hadim ilçelerinde iki gün, İstanbul, Ankara, Bursa, Eskişehir, Samsun, Bartın, Bayburt, Bingöl, Isparta, Karaman, Kahramanmaraş'ın Çağlayancerit, Elbistan, Bolu, Bolu'nun Göynük, Mengen, Seben, Manisa'nın Kula, Diyarbakır'ın Çüngüş, Çorum'un Osmancık, Erzincan'ın Kemaliye ve İliç, Karabük'ün Safranbolu, Eflani, Ovacık'la Eskipazar ilçelerinde ilköğretim okulları ve liseler bugün tatil. Kötü hava koşulları üniversiteleri de etkiledi. Yeditepe Üniversitesi'nde eğitime önümüzdeki pazartesi gününe kadar ara verildi. Boğaziçi, Doğuş, Maltepe, Kadir Has Üniversiteleri iki gün, Beykent ve Işık Üniversiteleri ise bugün tatil edildi. Ekonomik krizden